Merhabalar arkadaşlar, SosyalKeşif kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Instagram takipçi arttırma. Sizler de Instagram takipçinizi arttırmak ve daha kaliteli ve güvenilir bir sayfa haline gelmek istiyorsanız doğru yerde ve doğru videodasınız. Sizlere hemen buranın linkini vereceğim. Sizler de buranın linki üzerinden benim yaptıklarımı yaparak Instagram takipçi sayınızı çok hızlı bir şekilde ve güvenilir, şifre istenmeden, şifresiz bir şekilde arttırabilirsiniz. Hemen sizlere buradaki Instagram Türk takipçi satın al kategorisine tıklıyorum. Tabi siz beğeni, izlenme, aylık oto beğeni, anket oyu, çekilişle Türk, canlı yayın, Reels, Reels beğeni, yorum vesaire. Bu böyle gidiyor. Instagram'la ilgili arayacağınız her şey bu sayfada. Ben Türk takipçi satın alı gösteriyorum hemen. Burada paketlerimiz açılıyor. En çok tercih edilen paketimiz genelde dört bin, beş bin veya on bin takipçidir. on bin takipçimiz de şurada. Hemen sizlere bu paketin nasıl satın alınacağını gösteriyorum. Satın al butonuna tıklıyoruz. Buradan sizlerden kullanıcı adı istiyor. Ben sallıyorum Ahmet bin dokuz yüz yirmi bir. Devam et diyorum. Adınız soyadınız Ahmet Kaya. Telefon numarası sıfır beş yüz elli bir sıfır yetmiş dokuz sıfır üç iki bir. Bu bizim WhatsApp numaramız zaten. Buradan bizimle yedi yirmi dört iletişime geçebilirsiniz. Bu arada Ahmet Kaya tamamen aklıma geldi. Ahmet Kaya'yı da severiz. Buraya hemen mailinizi giriyorsunuz. ahmetkaya et gmail nokta com. Devam et diyorum. Burada ödeme bilgileri diyor ve indirim kodu. Sizlere indirim kodunu veriyorum çünkü bu videoda olduğunuz için bu bizim için çok önemli. Abone olmayı da unutmayın. dört bin dört yüz kırk dört kodunu girip uygula deyince fiyatımız iki yüz elli liradan yirmi beş lira indirime uğruyor. iki yüz yirmi beş liraya düşüyor. Online ödeme, kart ile ödeme. E F T havale, mobil bankacılık, mobil ödeme ise faturanıza yansıyor. Online ödeme, kartla ödeme, bunu genelde insanlar tercih ediyor. Ben de buradan gösteriyorum size. Ahmet Kaya. Kart numarasını giriyoruz. Kart son, son kullanma tarihi, ay ve yıl olarak, sonra da C V V kodunu girip ödeme yapıyoruz. İşlemler bundan ibaret. Ben sizlere yeniden buranın linkini veriyorum. Yeniden hatırlatma yaparım. Buradaki Türk takipçi satın ala tıklayarak bütün paketlerimizi inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri de bekliyorum. İndirim kodunu kullanmayı unutmayın. Sağlıcakla.